Hu hu! Yine gece gece gezegenler arası hava durumuna hoş geldiniz. Öncelikle hava durumunu öğrenmek için Merkür'e, Sema'ya bağlanıyoruz. Sema, söz sende.
Merhaba Ayçin. Sıcağı seviyorum diye beni Merkür'e gönderdin. Buralarda yanıyorum. dört yüz yirmi beş derece sıcaklık var. Valla en şanssız da benim diye düşünüyorum. Tabii donan Neptün'deki arkadaşa da sormak lazım.
Teşekkürler Sema. Oralar çok sıcak olmalı. Herkese bol bol su tüketmesini öneriyoruz. Şimdi dünyadaki hava durumunu öğrenmek için Selda'ya bağlanıyoruz. Söz sende Selda.
Merhaba Ayçin, şu an dünyadayız ve sıcaklık otuz beş derece. Gayet güzel bir hava var.
Sevgili dünyadakiler, Merkür'ü görünce halinize şükretmeniz gerekiyor herhalde. Teşekkürler Selda. Evet, şimdi Jüpiter'deki hava durumunu öğrenmek için Uğur'a bağlanıyoruz. Çok merak ediyoruz. Acaba havalar nasıl oralarda?
Burası soğuk. Eksi yüz sekiz derece. Anca aktivite yaparak ısınıyoruz Ayçin. Görüşmek üzere.
Uğur'cum teşekkürler. Kusura bakma dünyadan sürdük. Çok yaramazlık yapmıştım buralarda. Şimdi soğukla yüzleşmek zorundasın. <laughs> Emre, Uranüs'ün durumunu çok merak ediyoruz. Ne durumdasınız acaba?
Merhaba Ayçin. Şu an burada durum içler acısı. Sıcaklık eksi yüz doksan beş dereceyi gösteriyor. Hemen kaçmak istiyorum buradan.
Emre teşekkürler. Geçen hafta Merkür'den şikayet ediyordun. Al sana soğuk gezegen. Biraz donmayı hak ettin. Evet, Merkür'den umarım Venüs'e ışınlanmıştır Sema. Sema, duyuyor musun? Evet Sema, Merkür'ün e, hava durumunu dinledikten sonra şu anda da Venüs'ü dinlemek istiyoruz. Ne durumda Venüs?
Oh, anca ışınlanabildim. Yeni yetiştim Ayçin. Şimdi e, Venüs'teyim. Venüs daha da sıcak. Maalesef kavruluyorum. Artık yeter. Ben de donmayı tercih edeceğim. Burası dört yüz altmış dört derece. Yanıyorum.
Oo, seni çok sıcak bir yere yollamışız Sema. Çok teşekkür ediyoruz. Haftaya gene yerinden memnun olmayan Emre'yi Venüs'e transfer edeceğiz. Teşekkürler. Selda, Mars'ta havalar nasıl?
Evet Ayçin, şu an Mars'tayız ve hava sıcaklığı eksi otuz derece ve üşüyoruz, çok üşüyoruz. Görüşmek üzere.
Teşekkürler Selda. Hiç fena değil aslında. Tadını çıkar Mars'ın. Görüşmek üzere. Uğur, Halkalı'ya ışınlandın mı? Senden haberleri bekliyoruz. Acaba kendisi kadar güzel mi havalarda oralarda?
Buraya ışınlandım ama burası daha soğuk. Eksi yüz kırk derece. Evet, yanlış duymadınız. Eksi yüz kırk derece Ayçin. Buradan hemen ışınlanmak istiyorum başka bir yere.
Teşekkürler Uğur. Haftaya da Satürn'desin. Neptün Emre, nerelerdesin? Donarak ölmediysen Neptün'ün hava durumunu herkes çok merak ediyor.
Merhaba Ayçin. Öyle sıcak stüdyodan espri yapmakla olmuyor. Şu an burada donuyorum adeta. Sıcaklık eksi yüz doksan beş derece. Umarım donmadan stüdyoya ışınlanabilirim.
Az daha okuyup sen de spiker olsaydın Emre. Hiç şikayet etme şimdi. Haftaya yine Neptün'desin. Sevgili seyircilerimiz, bir gece gece gezegenler arası hava bülteninde, hava durumu bülteninin daha sonuna geldik. Tekrar haftaya görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.